Selamlar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Güzel bir haftaya başlayacaktık. E, maalesef e, Oğuzhan'ın, Jurox'un vefat haberi geldi. Kendisiyle hiçbir zaman hani tanışma fırsatım olmadı tabii ki. Ama yıllardır e, yayıncı kendisi, yıllardır bu yayıncılık camiasında e, her zamanından söz ettirmiş. Ve yani e, samimi olmak gerekirse böyle bazı yayıncıları izlersiniz. Belki beni bile izlersiniz. Hani hoşunuza gitmeyen davranışlarım falan olmuştur. Jurox da yıllardır hani çünkü ben yayın kendim yayın yapmadan önce kendim bir izleyiciydim arkadaşlar. Bu saydığınız, bildiğiniz bütün büyük yayıncıları izlemiş biriyim. Ee, bazılarını hala izliyorum. Ee, bazılarını vakit bulamıyorum, izleyemiyorum. Jurox'u böyle çok hani aktif izlediğim biri değildi ama tabii ki de izlediğim arkadaşlardan bir tanesiydi. Ee, maalesef yani çok üzücü. Ee, işte abi hayatın tek gerçeği ölüm yani. Gerçekten bunu bilerek yaşamak çok önemli bir şey. Jurox'ta da şöyle bir ilginç bir şey var. Şimdi benim babam abi altmış altmış bir yaşında bir adam. Öyle hani yayındır mayındır falan değil. Adam futbol seviyor. Futbol izliyor ve Jurox'un, Oğuzhan'ın böyle hep işte Fenerbahçeli biliyorsunuz. Ee, maçlardan sonra ya da böyle işte Galatasaray Osimhen'le ilgili söyledikleri şeylerden sonra falan babam onu komik bulup izliyordu. Yani babamın gerçekten izlediği tek yayıncı. O bile duydu, direkt beni aradı mesela. Düş, düşünsenize ya işte haberini öğrenmiş falan böyle. Cidden üzücü bir şey. Yani kıymetli bir insandı, iyi bir insandı. Çünkü böyle yayıncıların falan gerçekten baktığınız zaman e, olabilir abi hani sevmediğiniz yayıncılar olabilir falan ama Jurox'u gerçekten böyle sevmeyen insanların falan olduğunu düşünmüyorum. İyi bir insandı çünkü. Ben şahsen bir abi izlersin yayıncıyı. Onun dışında yayınlarındaki bazı kritik şeyler vardır ve onlara karşı tavırlarını, hareketlerini, e, söylediklerini falan dikkat edersin ve gerçekten bir insanın düzgün bir olup olmadığını aslında anlayabilirsin. Ve Jurox'un ben gerçekten düzgün bir insan olduğunu düşünüyorum. E, yıllardır zaten e, buralarda, yıllardır yayıncılık camiasında çok önde gelen isimlerden bir tanesi. Abi işte hayat yani ölümün nereden geleceğini bilemiyorsun. Birazcık ondan bahsetmek istemiştim. E, konularımıza geçmeden önce. Bu hafta bizim için önemli bir hafta. E, keşke daha güzel açsaydık. Öyle söyleyeyim. Keşke daha güzel açsaydık. Daha mutlu açsaydık. E, mekanın cennet olsun. Bütün sevenlerine, başta ailesine başsağlığı diliyorum.
Umarım iyi bir yerdedir. Cidden şey, insanın çok tadını kaçıran bir şey ya. Gerçekten. Ee, öyle. Uf, ofisimize geri dönelim. İşimize geri dönelim. Arkadaşlar, bu hafta, e, ya bir süredir aslında W W E'de tadımız kaçıktı. Biliyorsunuz böyle haftalık şovlar, e, sıkıcı geçiyor. Genelde zaten büyük şovlardan sonraki böyle geçiş premium live eventlerinin arasındaki geçiş şovları falan her zaman güzel olmayabiliyor. <coughs> Bunu dibine kadar yaşadığımız bir dönemdeyiz. Ama şimdi en azından bizim için pozitif bir şeyler var. Hemen şuradan şu görselimizi koyalım buraya. Bunu zaten biliyorsunuz, benim görselim. yirmi iki Ağustos'ta, e, SmackDown'la başlıyoruz. Arkadaşlar bu haftaki SmackDown'la başlıyoruz İrlanda'da. yirmi beş Ağustos İngiltere'de Raw. yirmi dokuz Ağustos Fransa'da SmackDown var. Clash in Paris otuz bir Ağustos'ta Paris'te ve yine Paris'te aynı gün, şey bir gün sonrasında bir Eylül'de Raw var. Arkadaşlar bu beş şovun bilmeyenler için söylüyorum. Uzun zamandır zaten konuşuyoruz bunlarla ilgili. Hepsinde canlı yayında olacağım. Haberiniz olsun, bir aksilik olmazsa. En azından şu süreci sizlerle beraber yaşamak güzel bir şey. Yani abi bir yayıncı için gerçekten izleyici çok önemli bir şey. Yani çok da üzerinde durmak istemiyorum çünkü ha-, gerçekten insanı duygulandırıyor bazı şeyler. Ee, mekan tekrardan cennet olsun. Böyle bu hafta böyle bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi asıl bahsetmek istediğim konu bu. Çünkü bunun haberleri, e, ufaktan yayılmaya başladı ve fikrinizi de merak ediyorum sizin. The Rock, John Cena'nın yolu bir kere daha kesişir mi? Şimdi, e, insanlar bunu söylüyor. Yani son rakibi olarak Rock'ın gelmesi nasıl olur diye. Ve bu baya baya konuşulmaya başlandı bu son dönemlerde. Çünkü, e, artık belli ki John Cena'nın şu süreci şey gibi oldu. İşte ana bir hikayesi vardı Cody ile. Onun dışında diğerlerinin hepsi fan service. İşte eski şeyler, eski düşmanlar, eski rakipler. Onlarla hani maç yapması falan filan. Ve burada da tabii ki en önemli, en büyük yerde iki kere maç yaptığı Rock'ın da onun final boss'u. Hani final boss'sa o zaman final boss gibi Cena ile Rock'ı son kez yapalım gibi, hani belki yapalım demiyorlar ama insanlar böyle fikirler atıyorlar ortaya. Ben birazcık buna değinmek istiyorum ki ikisinin zaten biliyorsunuz yani her ne olursa olsun o bayrak teslim olayı var ya. İşte hani atıyorum Andre'den Hogan'a, Hogan'dan Rock'a, Rock'tan Cena'ya, Cena'dan Cody'ye geldi şimdi gibi o olaylar var. Tabii aradaki unutulmaması gereken bir sürü isim var. Şirket yüz olmuş Roman Reigns falan var mesela. Ee, çok kişi var. Ee, Stone Cold'u falan da unutmayalım tabii ki. Bir sürü çok önemli isim var.
İşte bu bayrak teslim olaylarını biliyorsunuz daha önce yaptılar. Hani once in a lifetime, ömrü hayatınızda sadece bir kere görebileceğiniz bir maç olarak duyurdukları e, Rock'la Cena'nın WrestleMania yirmi sekizdeki maçı vardı. Ondan sonra dediler ki dur biz şu kemer olaylarını değiştirelim. E, abi adamlar Rock'a kemer verip o kemeri Cena'ya vermek için tekrardan bir kere daha yaptılar böyle bir şey. Tabi arada yanan C M Punk olmuştu o süre zarfında. Bu adamlar aynı maçı bir kere daha yaptılar bir sonraki sene. Bu sefer kemerle yaptılar ama. WrestleMania yirmi dokuzda. Ve geldiğimiz noktada Cena'nın hep böyle şey işte eski rakiplerini düşünüyordu. Mesela Edge. Abi Edge olsaydı keşke bu sürecinde. Emekli olmadan bir de onunla yapsaydı. Çünkü hani Brock Lesnar da geldi. E belli ki şimdi Lesnar'la Cena e, maç yaparlar diyorsunuz. Emekli olmadan son bir kez de Cena'yla. Çünkü Cena'nın büyük rakiplerinden bir tanesi de Brock Lesnar. Randy Orton'la yaptı. Atıyorum C M Punk'la yaptı. R-Truth bile geldi arada. Şimdi böyle daha ötesini arıyorsun. Oralarda işte Edge diyorsun. Maalesef A E W ile sözleşmede şu an imkanı yok öyle bir şeyin. İlginç olabilirdi aslına bakarsanız. Ve insanlar Rock demeye başladılar. Neden? Çünkü abi WrestleMania'daki en önemli rakiplerinden bir tanesi. Ve devrin adamları oldukları için çok önemliydi. E şimdi geldiğimiz noktada ulan bu adam acaba yapar mı? Normal şartlarda gerçekten Cena ile Rock'ın bir maçını daha görmeyi isterim. O maç çok iyi bir maç olmayacak. O maç öyle aman aman işte etkili bir maç falan değil. Ha, büyük maç olacak kesin. Ama geldiğimiz noktada gerçekten işte insanlar e, seçimleriyle ya da yaptıklarıyla böyle başka insanların gözünde değişebiliyorlar abi. Rock, Dwayne Johnson'ın yüzde yüz ben her şeyde suçlu olduğunu düşünmüyorum. Ama şu T K O döneminden beri gerçekten Rock bana çok itici gelen bir isim olarak gelmeye başladı. Çünkü hani Rock'ı getirelim, onunla ilgili bir şeyler yapalım, o fikri söylesin, bir şeyler olsun. Ve bunların büyük bir çoğunluğu da negatif bize geri döndüğü için ben şu an Rock'ın R'sini gördüğüm zaman, fotoğrafını gördüğüm zaman şey oluyorum, istemiyorum. Hani negatif bakıyorum. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Ee, tadım kaçıyor yani, anladın mı böyle onu, onu görünce falan. Şu an mesela bunu gördüğüm zaman bu fotoğrafı istemiyorum. Hani ikili maç yapmasa da olur diyorum. Ama tabii bu sürecinde hani kapanış için doğru rakip midir? Ki Aralık ayında son bir şov düzenleyip Cena'yı emekli edecekleri yönünde haberler var biliyorsunuz ki. Abi mesela orası için doğru rakip midir? Evet, ama böyle bir maçın olmayacağını hepimiz biliyoruz değil mi? Ben bunu söylüyorum ya, kesin olur ha. Yani normal şartlarda Dwayne Johnson çoktan görünmesi, işte maçlara çıkması, Cody ile bence maç yapması, Roman'la maç yapması, bir sürü şey yapması gerekiyordu. Hiçbirinde bulunmadı. Hiçbirinde olmadı. İşte yok ben görünürsem etki, bilmem ne spot ışıkları benim üstüme döner falan. Sen dönmen gereken yerde, görünmen gereken yerde görünseydin eğer biz senden razıydık.
Ki WrestleMania kırkın Road to WrestleMania'sı benim hayatımda gördüğüm en güzel Road to WrestleMania'lardan bir tanesiydi. En büyük kemer için yapılan olaylar harikaydı. Sen onların başrolündeydin ama ondan sonra gerçekten hayatımızdan git artık diyebilecek noktaya geldik. O yüzden ben şu an Cena'nın Dwayne Johnson'la Rock'la maça çıkabileceğini düşünmüyorum. Olsa nasıl olur? Hikayemiz oradan buraya güzel gelseydi ben pozitif bakardım. Şu an pozitif bakmıyorum. Bununla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Ee, yazın yorum olarak. Ee, sizce Dwayne Rock'la, Dwayne Johnson diye isim geliyor adama. Cidden içimden gelmiyor yani. Ee, The Rock'la John Cena'nın son bir maçını görmeyi ister misiniz? Emeklilikten önce. Bunu lütfen e, yorum olarak yazın. Fikirlerinizi de merak ediyorum. İlginizi çeker mi çekmez mi? İster misiniz istemez misiniz? Tekrardan mekanı cennet olsun e, Oğuzhan'ın. Umarım yani ne diyeceğim ki, bir şey de diyemiyorum artık gerçekten. Dünden beri çünkü haberi ilk aldığımızdan beri şey oldum yani, ben de çok tedirgin oldum, gerildim. Öyle birkaç gündür de canlı yayın açamıyorum arkadaşlar iş yoğunluğundan dolayı. Bir aksilik olmazsa bugün artık şunu bitirelim. Bugün bir açalım, haftanın ilk canlı yayını yapalım. En azından kafada dağıtırız. Ee, kötü girdik haftaya. Umarım pozitif devam eder bazı şeyler bizim için. İşimiz. İşimizde gücümüzde devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, duyuruları da takip edin. Ona göre yayın falan. Zaten yarından itibaren rutindeyiz. Bugün ekstradan da bir yayın yapalım bence. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.